Merhaba sanatseverler. Bugün sizlere, tarihin tozlu sayfalarında kaybolmuş, izi bulunamayan ve gizemi hala çözülemeyen on tabloyu anlatacağım. Bu eserler, sanat dünyasının en büyük sırlarından bazılarına ev sahipliği yapıyor. Kimi hırsızlıkla kayboldu, kimi savaşların kaosunda yok oldu, kimi ise nasıl ortadan kaybolduğu hala bilinmiyor. Her bir tablonun ardında yatan hikayeler, sanat tarihine ışık tutarken, aynı zamanda büyük bir gizemi de beraberinde getiriyor. Hazırsanız, bu büyüleyici ve gizemli yolculuğa başlıyoruz. birinci. Leonardo da Vinci, Leda ve Kuğu, dört dakika. İlk eserimiz, Rönesans döneminin en büyük dehalarından biri olan Leonardo da Vinci'nin Leda ve Kuğu tablosu. Bu eser, Yunan mitolojisindeki Leda efsanesini konu alıyor. Efsaneye göre, Zeus bir kuğu kılığına girerek Leda'ya yaklaşır ve bu birliktelikten Helen of Troy gibi efsanevi karakterler doğar. Leonardo, bu mitolojik hikayeyi kendi üslubuyla yorumlamış ve muhteşem bir kompozisyon yaratmıştı. Ancak orijinal tablo günümüze ulaşamadı. Sadece Leonardo'nun öğrencileri tarafından yapılan kopyalar var. Tablonun on altıncı yüzyılda Fransa Kraliyet koleksiyonunda olduğu biliniyor, ancak nasıl kaybolduğu hala bir sır. Bazı teorilere göre, tablo ya yok edildi ya da özel bir koleksiyonda saklanıyor. Leonardo'nun bu kayıp şaheseri, sanat dünyasının en büyük gizemlerinden biri olmaya devam ediyor. İkinci. Vincent van Gogh, The Painter on the Road to Tarascon, dört dakika. Van Gogh'un bu otoportresi, sanatçının en özgün eserlerinden biriydi.